Fethiye'de MS rahatsızlığı nedeniyle tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitiren İngiliz Linda Reardon'ın cenazesi vasiyeti üzerine İslami usullere uygun olarak toprağa verildi. İngiltere'den Fethiye'ye 13 yıl önce tatile gelen ve ardından eşi John Thomas Reardon ile Fethiye'nin Çalış mevkiine yerleşen Linda Reardon bir süre önce MS rahatsızlığı nedeniyle hastaneye kaldırılmıştı. Tedavi gördüğü Fethiye Devlet Hastanesi'nde 61 yaşında hayatını kaybeden Linda Reardon'ın cenazesi Foça Mahallesi mezarlığında imam tarafından okunan duanın ardından İslami usullere uygun şekilde defnedildi.
Yakına inmek istemiyorum.
Cenaze törenine katılan Linda Reardon'ın eşi John Thomas Reardon ve yakınları da defin işleminin ardından kendi inançlarına göre dua ettiler. Fethiye'ye 13 yıl önce tatil için geldiklerini ve ardından eşi Linda ile Çalış'a yerleşme kararı aldıklarını söyleyen eşi John Thomas Reardon, "Linda Fethiye ve Çalış aşığı bir insandı. Ölmeden önce vasiyet etti. Öldüğünde cenazesi Çalış manzaralı Foça Mahallesi mezarlığına defin edilmesini istedi" diye konuştu.